Merhaba, ben Atakan Yaman. Endüstri mühendisiyim, Tekirdağlıyım. yirmi yıl civarında kurumsal hayatta çalıştım. Tekstil sektöründe, ihracat tarafında, özellikle yurt dışı markalarda. Yurt dışında da yaşama tecrübem oldu. Artı yazılım sektöründe de devam ettim ve en son hayatımı değiştirmeye karar verdim. Tam da o karar verme anında bir araştırma içindeydim. Bildiğim bilgi şuydu: dünya artık online olacak. Bu dünya online olacak bilgisi üzerinden araştırmalara başladım. Neler yapabilirim diye. Çünkü hayatımı geçirmeye karar verdiğim yer İzmir Urla'ydı. Urla'dan online ne olabilir? Bu araştırmalar sırasında birçok markayı incelemeye başladım. Özellikle de online ticaret yapan markaları. Bunların arasında işte hepimizin bildiği dünya devleri var. Oralarda hangi online işlemler yapılabilir, nasıl bir ticaret kurulabilir, neler yapılabilir, bunlara bakarken karşıma Kyani çıktı. Kyani'yi neden tercih ettim? Bir kere stoksuz bir e-ticaret arayışım vardı. Bundan dolayı stok olmaması gerekiyordu. İkincisi, tahsilat ve teslimat tarafları benim için hassas noktalardı. Bu ikisinin olmaması. Ama daha da önemlisi operasyonun dünya çapında benim sorumluluğumda olmuyor olması. Asıl kritik nokta orasıydı. Yani şöyle düşünün, hiçbir operasyonda sorumlu değilsiniz. Bütün belgeler, onaylar, her şey alınmış, stoklar tutulmuş, tahsilat, teslimat sizin üzerinizden geçmiyor ve bu yaptığınız ticareti istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Çünkü sizin işiniz. Tamamen bu sebepten okey dedim. Tabii burada hangi ürünle yaptığınız da çok önemli. Çünkü elinizde güçlü bir ürün varsa ticari model her şekilde kurgulanır diye de düşünüyordum. Hem çok başarılı bir ürün var, ölçülebilir, kanıtlanmış faydası olan, herkesin tercih ettiği, bir tane bile müşteri şikayetinin olmadığı bir ürünü inceliyorum. Diğer taraftan bakıyorum, benim aradığım bütün ticari modellerin hepsinden biraz daha önde olan bir ticari model var. E bu ikisinin birleşimi de başka bir alternatif bırakmadı. Dedim ki bu iş benim yapmam gereken iş. İyi ki de demişim.